Herkese merhaba arkadaşlar. Mugizin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan gelen yeni görüntüleri, karizmatik fotoğrafları sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ı da her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim şimdilik benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere